Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ateş nasıl yakılır, mangal nasıl yapılır bunları konuşacağız. Bütün hayatı neredeyse ateş yakmakla geçmiş biri olarak çok küçük yaşta başladık bu işe. Ben çok küçük yaştan beri ateş yakmayı çok severim, ateşi izlemeyi. Bazı arkadaşlar görüyorum ateşle ilgili gerçekten herhalde hiçbir fikirleri yok. Çok yanlış şeyler oluyor. O da beni şaşırttı açıkçası. O yüzden bunlarla ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Şimdi ateşle ilgili 3 tane şey var. Bir, silsile. Bunların isimlerini ben koydum bu arada. <laughs> İkinci geometri, 3 malzeme bilgisi. Şimdi ilk silsile. Bu silsileyi anlamıyor bazı insanlar. Şimdi bu silsileyi yapmamız lazım. 1. Ateş bunu yakacak. Onun yaktığı küçük odunu yakacak. Küçük odunun yaktığı orta boy odunu yakacak. Onun yaktığı da daha büyük şu tip odunu yakacak. Yani buna silsile diyorum ben. İkinci konu geometri. Bazıları var odunları atıyorum şöyle koyuyor. Yani böyle olmaz. Süperpozisyonumuz var. Üçgeni her zaman yapmamız lazım. Şöyle mesela. Her zaman bu şekilde yakacağız. Ve odunlar arasında en az birer santim boşluk bırakacağız ki tüm yüzey alanlarına ısı ilerlesin. <clears throat> Bunlar arasındaki bağıntıyı da birbirini yakacak şekilde, buna yani kimyada eşik enerjisi deniyor. Hepsini eşik enerjisi birbirine ulaştıracak şekilde. Şimdi başlayalım. Yani bunları çok süper pozisyona getiremiyorum. Bunları direkt koydum böyle, yapacak bir şey yok. Sonra yani küçük odunları da şöyle birazcık şöyle dikleyebildiğim noktadan itibaren şu diğer orta boy odunları buraya koyuyorum. Bu karton muymuş ya? Şimdi ateşte her zaman için aşağıdan yukarıya bir yanış söz konusu. Dolayısıyla odunun üzerine kağıt koymanın bir anlamı yok. Ya tamam, her zaman istediğimiz gibi malzeme şu bu olmayabiliyor. Özellikle ben hiç kömür kullanmadan oradan buradan bulduğum parçalarla odunları yakıyorum ama yapabiliyorsak dediğim gibi en aşağıya en yanıcıyı, onun üstüne doğru kalın malzeme. Yani örneğin şöyle bir odun koyacaksak bunu bu tarafından değil bu tarafından koyacaksın. Bu doğrusu bu şekilde. Aldık kibritimizi. Kibrit Kibrit severiz. Kibrit çakmaktan daha sonra icat edilmiş bir üründür bu arada. Bu önemli bilgiyi de vereyim. İlk seferde de yanmazsa <laughs> İlk seferde yanmazsa videoyu orada keserim. <laughs> Şu an yanar mı bakayım. Ya şu an gördüğünüz gibi çok uğraşmadım yani. Ben böyle birazcık şansa bırakıyorum işleri. <clears throat> Şimdi kağıt beslemesi yapabiliriz. Kağıt beslemesi kimi zaman odunun tutuşmasına yardımcı olabilir ama bazen ne kadar odun kağıt atarsanız atın o odun tutuşmaz. Onu anlamak lazım. Yani o odunu o eşik enerjisine getirmeniz lazım. Dediğim gibi bazen bunu elinizdeki kağıtla isterseniz bir traktör kağıt yakın, ulaşamazsınız. Bunu yakarken birazcık malzeme bilgisi kısmına gelelim. Şimdi malzeme, önce tutuşturduğumuz şey tabii ki kuru olacak. Diğer türlü bazı arkadaşlar var yaş odun yanmaz falan şu bu. Şimdi yaş odun tabii ki de zor yanacak. Fakat özellikle ben kamp ateşlerinde falan yaş odunu daha çok severim aslında. Çünkü uzun oturuyorsun, odunun sınırlı. Bu sefer yaş, hatta benim odunu ıslatıp ateşe atmışlığım da vardır. Neden? Çünkü ateşin yanma süresini arttırır bu şekilde. Yani öncelikle odun içerisindeki sıvıyı buharlaştıracak, kuru oduna geçecek, daha sonra yanmaya başlayacak. Dolayısıyla bu şekilde daha uzun bir kamp ateşi bize sağlayacak. Evet, yandı şansımıza yanmaya da. Yani yanması için normalde daha bile az uğraşırım ben. Şöyle bir tane yakar koyarım, üzerine yürütürüm falan. Çocukluğumuzdan beri ateşe verdiğimiz bir... <laughs> Ha bir de direkt dolduran arkadaşlar var. Onu da anlamıyorum. Yani ilkten birinci, ikinci kademe sistemi diz. Baktın şu an olduğu gibi başarıya ulaştı. Üzerine oduna geç. Şimdi odun dizilimi ayrı bir sanat. Bak ne yaptım burada? Etrafına birer ikişer santim boşluk bırakıp içe doğru koydum. Mesela bu yaş bir şey ama önemli değil. Eninde sonunda yanacak.
Mesela şöyle bir odunum var. Bu odunu normalde kimse kullanmaz. Bu odun olmaz der. Ben bunu yakarım. Yani bunlar hepsi birbirini yakıyorsa, mesela bak şu odun yanacak yani. Kartondan buna kadar geldik. Ondan buna niye gelemeyelim? Bu da yanacak. Ama vakti var. Bu arada bunu da koyarken bu tarafından koyacağız. Bakın burası ince bir odun gibi. Burası kalın. Bu şekilde koyacağız. Bu arada ateş yanarken tabii biraz kaymalar falan olabiliyor. Pozisyondan çıkıyor. Ona çok yapacak bir şey yok. Eğer ki bakın şu an ateşi çok kapatıyorum. Eğer ki nefes aldığından eminseniz, ki ben şu an eminim, İstediğiniz kadar kapatın. Yeter ki aralarında boşluk olsun ve ateş nefes alsın. Kalbimin en tatlı yerinde. Şunu da şuradan koyabilirim. <clears throat> Şimdi malzeme bilgisi kısmına gelince, şimdi odun ve kömürde de 1 kiloluk kömürle 3 kilo tavuğu pişirirsiniz. Veya 3 kilo kömürle 1 kilo tavuğu bile pişiremeyebilirsiniz. O kalori kısmı, onu yani ona ben de çok uzman değilim. Mesela şu odun çok iyi bir odun mu vesaire artık. Ben olabildiğince fazla odun atarak işimi her zaman güvence şeyi alıyorum. Yani biraz anlıyorum tabii ama bazı arkadaşlar, oduncu olan, köylü olan falan arkadaşlar ondan çok iyi anlıyor. Şu odunu koyalım. Gelsen ne olur, gelsen de. Şunu şuraya alalım. Bu her türlü yanacak zaten. <clears throat> Şu kalını daha ortaya alalım. Şuraya. Evet, ateşimiz yanıyor. Kaç derece dersek bu ateş 600 derece falan. Normal yaktığımız ateş 600 derecedir. Şu anda bu gördüğünüz iyi bir dizilim.
Oralara kadar videoyu bekletmeyeceğim. Çünkü bunların köz olması bayağı sürecek de ondan da bahsedeyim şimdi. Tavuk mangal yapıyoruz genelde. İncik. Eğer incik alıyorsanız en iyisi erpiliç. Erpiliçi alacaksınız. Ondan sonra inciğin derili tarafını koyacaksınız. Derili tarafını aşağıya koyacaksınız. Şimdi derili tarafı aşağıya koyduğumuz zaman hem üstteki et kısmını pişiriyoruz, hem de deriden sürekli yağ süzüldüğü için et kurumamış oluyor. Yani ben orada %75 derili taraf, %25 diğer taraf olarak pişiriyorum. Ve tabii yine öncelikle inciyi koyacaksınız. Köfteydi, kanattı, sucuktu vesaire, onlar zaten çok hızlı pişer. Yani öncesinde eğer ateşiniz azsa, eğer köfteyi sucuğu yaparsanız inciğiniz olmayabilir. Ama önce inciği yaparsanız kalanla köfteyle sucuğu bir şekilde pişirirsiniz. Evet, ateş gitgide büyüyor ki bu umarım tavana zarar vermez. Oraya kadar da ulaşacak birazdan. Bakayım görüntüye ne kadar. Kahretsin, görüntüye çok az geliyormuş ya. Kameraya bakmadım, ateş çok az gözüküyormuş üst tarafı. Şimdi düzelttim. Bu bu şekilde yanacak.